İsmim Aras. Ee, aslında şöyle arka taraftan başlayacağım ilk konuşulan şeylerden. Ee, lezbiyen kadınların, lezbiyen ve biseksüel kadınların genel olarak e, ilişkilerinin yok sayılması, varoluşlarının yok sayılması çok basit şekilde cinselliğin sadece e, penis üzerine algılanması ve bir şeyin bir şeye girmesi, sokması olarak algılanması yüzünden. Yani eğer bir şey bir şey girmiyorsa ortada bir cinselliğin olmadığını varsaymak çok e, doğru bir nokta gibi geliyor bana. Yani evet, böyle düşünülüyor ve bu yüzden yok sayılıyor. Her zaman onlar e, el ele tutuşan cici iki tane kız ya da çok yakın iki arkadaş gibi gayet cinsellikleri ve varoluşları yok sayılabilir. Birincisi e, onu söyleyeceğim. İkinci olarak e, kadınların, yani fem, e, lezbiyen ve biseksüel kadınların, yani feminist örgütlenmelerde de deneyimlerin böyle olduğunu biliyoruz. E, örgütlenmeye başlarken insanlar önce e, acı çektiği şeyleri birbirlerine anlatmak isterler. Yani sıkı sorun, sorun alanlarında böyle kişisel deneyimler, hatta cinselliklerini konuşarak böyle adım adım e, başlayan bir yapıdır. Genelde böyle bir deneyimi biliyoruz. Ancak lezbiyen ve biseksüel kadınlar için de yani e, ben Ankara'daki örgütlenmenin yaklaşık on beş yıllık bir tarihi olduğunu biliyorum ve on beş yıl önce bir araya gelip acılarını, işte cinselliklerini, taciz, tecavüz veya başka konulardaki çok böyle birbirinin e, yaralarına dokunan kadınların e, bu süreci tamamladıklarını düşünüyorum. Yani daha ne kadar e, bir araya gelip kapalı evlerde bunları konuşacaksınız ya da bizim bunlardan ne zaman haberimiz olacak? Biz bunları <laughs> öğrenmeyi ne zaman hak edeceğiz? Ya da benim bu alanda e, politika yapmak için e, belli bir bilgilenmeye ihtiyacım var. Bu alanda politika üretiyorum ve e, politika yapacağım alanları da e, çok rahat bir şekilde kendim belirleyebilirim ve beslenmek istediğim yerde e, bu e, deneyime ortak olamıyorum. Çünkü <laughs> erkek olduğum için o toplantılara alınmıyorum vesaire, böyle bir şey vardı. O yüzden şu an burada bu oturum açık yapılması çok e, inanılmaz derecede önemli bir adım olduğunu düşünüyorum ben. Ve tüm bunlardan sonra da hani e, hareket belli bir noktada belli bir ivme kazandıktan sonra, belli bir ritim tutturduktan sonra hala e, öz örgütlenmeye dönmenin e, yararlı olduğunu düşünülmesi ya da bilgiyi bu şekilde e, belli alanlarda kapatılması çok e, bunu söyle, duymak çok şaşkına uğratıyor beni başka bir taraftan. E, çünkü bilginin kesinlikle dolaşıma açılması gerekiyor ve akademideki mevzu da aynı şekilde. Yani e, mesela şeye çok şaşırmıştım hani e, Bir dergide yazmak istiyorsun ve o dergide yazamıyorsun çünkü akademik titrin yok. Bu yüzden yazamıyorsun ve e, o bilgi alanına katabilecek çok fazla şeyin var. Fakat e, bu bilgi iktidarı yüzünden orada var olamıyorsun. Bunun gibi bir şey. O yüzden ben bilginin anonimleşmesi gerektiğinden, deneyimin anonimleşmesi gerektiğinden e, yanayım. Bir de en son sanırım Aslı çıktı, e, şeyle başlamıştı sözüne. Yani heteroseksüellerin evet konforlu bir hayatı vardır, işte otuz yıl <laughs> biriyle evlenirsin, onun sağlık sigortasından yararlanırsın vesaire gibi. E, bence yani bunu söylediği anda sonra en sonunda da buna aslında katılmadığını söyledi. Fakat bunun konforlu bir hayat olarak e, varsayarak buna başlamak zaten bunu idealize etmek gibi geldi bana. Yani otuz yıl e, bir şeyi yaşamış olmak ya da bunun sağlık sigortasından yararlanıyor olmak acaba bir lüks müdür? Yoksa e, bağlaşık bir kişilik kurmak ve bireyselleşememek üzerinden aslında bir işkence şekli midir diye düşündüm açıkçası. Teşekkür ederim.
Ee, son olarak